Evet, yepyeni bir video, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle aşamalıda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu an ligimiz efsanevi bir. Dün gece bayağı kastık, ilk günden aşamalıda efsanevi bire kadar çıktık. Türkiye'de de dokuzuncuya kadar geldik. Şimdi bakalım sıralamamız ne alemde. bin yetmiş dünyada fena değil abi. Türkiye'de de otuz dört. Ee, bir maç zaten bir iki maç kazanırsak şöyle bayağı sıralama atacağız ama bir maç kaybedersek de bayağı sıralama düşebiliriz yani. Her neyse, burada hemen bir kutumuz varmış, bunu açalım. Kutu değil de işte, yok pardon. Oğlum az daha yanlış şey açıyordum. Kart diyelim biz buna. Kartımızı açalım şöyle. Bu arada arkadaşlar like da atmayı unutmayın. Şuradan güzel bir şeyler çıkartana kadar. Ee, buradan güzel bir hocam kostüm bekliyorum. Güzel bir skin, evet. Çıkmayanlardan şöyle iyi bir skin verirse gerçekten memnun olarak başlayacağız videoya. Bu arada eşleştirme sistemi ilk gün olduğu için bayağı leş, leş yani, rezalet. Dün falan iyiydi. Hani dün efsane yaptığımızda birkaç maç atmıştık efsaneviyken. Bu arada skin mikin hiçbir şey vermedi sanırım. Peki diyelim hocam, devam edelim. Biz ilk maçımıza geçelim. E, dün iyi eşleştirme sistemi çünkü ilk gün efsaneviye çıkınca kesinlikle efsanevi altı rakip vermiyordu ama şu anda büyük ihtimal gizemler böyle kol gezecek. Anladınız mı? Devamlı gizemli gelebilir. Oğlum D S T lan bizim adamın adı. Benim eski tagım biliyorsunuz D S T'ydi. Ama bu adam yabancıdır. Çünkü yabancılarda da D S T bayağı popüler. Niye bilmiyorum artık. Böyle kendimi şey gibi hissettim. Hani Recep İvedik böyle e, sinemasında bir mi iki mi kaçta bilmiyorum ama böyle arkasında böyle ejderhalı bir gömlek mi ne ceket giyiyordu ya. Japonlar geliyordu ya efendimiz falan yapıyordu böyle. Onun gibi hissettim böyle. O tag keşfettiğimde ilk başta. Neyse abi, burada bir ne yaptık amına koyayım, bir şey banlayamadık ki konuşacağız diye. İşte bu şom ağzı biraz kapamak lazım bazen. Çok da şom değil ama bazen de olabiliyor. Şimdi ilk seçim arkadaşlar Ruffs güzel olabilir burada veya aynen Ruffs. Bizim adam da buradan bence onun yerine Carl bence daha mantıklı ya. Peki ama onu aldı. Şimdi arkadaşlar aşamalı bayağı çoğunu soruyor yani hangi karakterleri yükseltelim, hangi karakterlerin seviyesini arttırmamız gerek vesaire bilmem ne diye, meta'ya göre ne yapmamız lazım diye. Şimdi şey demeyeceğim mesela burada arkadaşlar Maple oynanıyor, Maple alın işte Mina oynanıyor, Mina'yı fullleyin falan demeyeceğim. Bunları zaten biliyorsunuz, hepiniz biliyorsunuz. Bunlar klasikleşti artık. Yapmanız gereken şey efsanevi ligine çıkın. Efsanevi bir, efsanevi iki. Tabi şu an biraz zor ama işte ilerleyen günlerde çıkın arkadaşlar. beş maç veya on maç ard arda girin aşamalı. Bakın hani tüm mapler böyle bir elinizde geçmiş olsun ama on maçta zaten büyük ihtimal aşamalıdaki tüm mapleri oynarsınız. Sıcak bölge, savaş topu, knockout, ödül bilmem ne falan filan diye. Bakın hepsine ve o on tane maçla en çok oynanan karakter hangisi ise onu bir on birleyin. Mesela atıyorum şu an biz karakter seçiyoruz. altı karakter değil mi toplam? Biz ve rakip olarak komp böyle. üç üç altı karakter toplam. Ya sen ananı sikeyim ya. Bu kadar anlattım amına koyayım ya. Kesmeyeceğim abi. Vallahi sokarım ya. Gına geldi. Videoya ciddi diyorum. Bu artık üçüncü girişim falan. Gına geldi ya. Kesmeyeceğim amına koyayım. Bu da böyle izleyin, yapacak bir şey yok. Neyse anlatma abi çok çünkü hani anlata anlata bir şey olduk amına koyayım. Bu West'i gelmiş olabilir mi yanımıza? Al işte Enzo yine geldi rakibi. Yine sen geldin mesela. Yine sensin. Yine sen. Yine domaltacağım. Yine domaltacağım. Kaçın yok.
Bu arada bizde Guesti var. Rakipte de Kod Komposur var. Bu rakipteki de YouTuber sanırım. Neyse abi banlayalım abi. Burada mesela ee, Gray'i banlayalım direkt böyle. Veya mister P'yi banlayacağım ya. mister P görmeyi sevmediğim bir karakter. O yüzden banlayalım şöyle bence. Evet. Ne de, ne diyorduk ya arkadaşlar? Evet. on maç atın mesela. E, on maçta bakın en çok oynanan karakterlere sayın böyle hesaplamasını yapın artık. İlk yani birinci olan karakteri en çok oynananlar arasında on birleyin. Hani bakın en çok oynananlara. En çok ikinci oynanan karakteri mesela on birleyin. O şekil o şekil zaten hani metada genelde bu karakterler zaten meta arkadaşlar yirmi karakter arasında bir şey yani. Tamam, rakibin Brock alacağı çok, çok tahmin edilebilirdi. Konuşacağız diye söyleyemedik ama. E, buradan Nani Piper bence yapabiliriz ya şöyle. Bir gösteriyorum elimle. Piper'ı ben aldım. Nani'yi de bizim adam alır diye düşünüyorum. Guest yani. Bakalım gerçek Guest mi? Şöyle anlaşılır şimdi. Yok, bu gerçek değil büyük ihtimal aynen. Hani çünkü gerçeğinde sanırım seviyeler full bir. Birkaç karakter on bir böyle. Ya o yüzden gerçek ol. Bilmiyorum, maç sonu bakarız. Belki bakarsın bir gireriz maça herkes pro böyle bilmem ne. Bakalım ama bizim hani Nani'yi falan tuttuk hiç kimse siklemedi yani. Çok da sikindeymiş gibi millet davranmadı bizi. Neyse arkadaşlar dediğim gibi al işte Nani'yi adam aldı mesela. Ya Guest senin de ben oynayacağım oyununa. Neyse yapacak bir şey yok. Yani o kadar göstermemize rağmen göz göre göre gitti seçim. Yapacak bir şey yok abi. Hani kaybedersek bu maç bana yazmayacak. Onu bir kafamızdan atalım şöyle. Bizim adam bu arada Gray alırsa olur. Ben neden Piper seçtim? Rakip Brock seçti. Hani rakip Brock seçtiği için duvar kıracak ya. Yani duvar kırması bizim için iyi işimize gelir. Biz de böyle menzil karakterleri seçersek daha iyi iş yaparız. Mortis. Hmm. Bu adam gerçeği mi diye şu an düşünüyorum ama büyük ihtimal gerçeğidir ilk günden buraya kadar geldiyse. Yani bizim adamın Oli alması, Oli'yi görmüyordum bayağıdır. Oli alması iyi oldu. Mesela arkadaşlar burada bakın altı karaktere. Bu karakterlerin hepsi bir on birleyin mesela, anladınız mı? Şu gördüğünüz altı karakterin hepsini on birleyin. Sonra diğer maça girin. Diğer gördüğünüz altı karakterin hepsini on birleyin. Böyle böyle gidin. Tabi bunu Efsanevi Ligi'nde yapın dediğim gibi. Çünkü Elmas Ligi'ndeki seçimlerle Efsanevi Ligi'ndeki seçimler aynı olmayacaktır kesinlikle. Hani bir beyin farkı oluyor. Gerçi I Q farkı oluyor seçimler arasında. Bu arada amına koyayım gerçek lan hepsi. Bizim yanımızdaki de gerçek, rakipteki de gerçek. Vay amına koyayım. Kazanırsak on numara olur. İlk defa bak yanıma pro verdi. Gerçekten bak. Tamam şimdi Guest'in olduğu maç taşıyalım abi madem öyle. Şöyle tamam, kalkanı boşa bastı. Ben zaten sıkmam, mal falan değiliz yani. Hocam ona bir gömelim şöyle, çok güzel. Bizim adam burada biraz kendini yalnız bıraktı, izole etti. Niye bilmiyorum ama. Neyse biz Nani'ye dikkat edelim. Tamam güzel, Nani'nin ağzına vuraydım orada niye olacaktı ama yapacak bir şey yok, vuramadık. Bakalım Guest ile domaltıyoruz ya şu an. Tamam güzel, Piper'ı pardon Mortis'i orada maya döşedim. Burayı kıracağım ben. Hayda yalnız. Hadi abi. Oo ne bu birader. Boku çıktı, gerçekten boku çıktı. Kötü oldu oradan onu vuramamam da.
Eyvah çok geç kaldık abi. Biraz refleks vermemiz lazımdı, veremedik. Bok gibi oldu mesela bu. Tamam dikkat. Şu an durum kritik ya. Alır mıyız bilmiyorum ama. Almamız lazım yani. Şöyle atladım kolpadan. Yani zaten amacım orayı kırmak, en azından Mortis'in biraz böyle dikkatini dağıtmış olduk. Kaybettik herhalde biz. Aynen öyle. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bizim adam buradan oynarsa kazanırız ama. Oğlum biz üç ve ikiden nasıl vermeyi başardık bunu ya? Ben anlamadım. Alabilir mi bu arada? Alır diyeyim, bir şey diyeyim mi? Evet başını aldı sanırım burada. Alan yapacak bir şey yok abi. Bizim adam nane alsaydı Guesti. Bize sıkıyor. Lan bize sıkma amına koyayım. Bu arada tilt olmuş hayvan gibi yani baksana. Tamam bir tane vurdum ona. Aksesuar yok lan bu arada. Keşke gidip üstüne dalsaydık yani. Tamam güzel. Ben şuradan bir... Oo ama öldüm herhalde. Bu ne kanka, böyle iş olur mu? Adamın aksesuarı üç saniye. Bu arada mal bizim Oli ya. Tam geri zekalı. La bu maçta yenilmiyor oğlum. Adam dünyanın en iyisi yani bizim yanımızdaki. Bu maçta yenilirsek üzüleceğim ben şimdi, anladın mı? Bakalım. İzleyeceğiz şimdi. Pro izleyeceksiniz bu arada. Güzel seyir zevki olarak güzel bir video oldu. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten yani şu videolara like böyle artık götümüzü veriyoruz istemek için like'ı. Atın ya, biz istemeyelim artık. Atın yani siz. Abone olursanız da sevinirim. Şöyle on bin dört yüz abone olacağız yakında. Bu video attıktan sonra olursak gerçekten tadından yenmez. Mükemmel olur. Bakalım evet Guesti buradan o aksesuarı bu arada herkes anlayamaz. O aksesuar bayağı e, rakibi korkutmak amaçlı atılan bir aksesuar. Hadi Guesti hadi bakalım. Hiper'i de var. Bence hiperi kullansın yani. Baksana abi çünkü alamayacak gibime geliyor benim şu an ya. Al işte amına koyayım. Yanımızda dünyanın en iyisi de olsa. Buradan bence alacak. Doge atıp matıp. Oo ne yapıyor oğlum bu? Ben aldıydım lan buradan böyle bir şeyde. Bu ne amına koyayım? Fena tilt olmuş bu arada ya. Yoksa oynar diye düşünüyorum oğlum. Bu kadar da olmamalı yani. Amına koyayım bir videolardan bizim yanımızda da oyna mesela. Bu bizim şansımız ya bu arada amına koyayım. Dünyanın en iyisi de gelse bizim yanımızda oynayamıyor. Neyse direkt birine döşeyeceğim ben. Şöyle. Tamam. Bizim şu Harşan fazla gidiyor ya. Fazla hasar yiyor gereksiz bir şekilde. Hocam Harşan'da zaten şey var. Mortis dalarsa bizi korur diye düşünüyorum ben. Tamam. Harşan yalnız bizden işte böyle çok ayrı takıldığı için ölüyor zaten. Bu arada bunu öldürür müyüz? O bizim adamı öldürdü. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Gerçekten iyi gidiyoruz. Harikayız abi. Yardım gelecek mi artık? Yok abi kaybettik biz herhalde. Bu normal değil arkadaşlar. Gerçekten normal değil yani. Şuraya bak. Bu bizim Harşan'ın bokluğu var orada. Tek başına salak gibi solda böyle oynamaya çalıştı amına koyayım. Oyna kanka sen almadın hani amına koyayım. Tamam onu indirdim oradan. Tamam o da o da alamazdı. Güzel. Duvarda biraz kırmış oldum ama hadi artık yani. Şakayı bak bak gerizekalı mısın Harşan? Mal mısın amına koyduğum çocuğu sen? Ne bu ya? Neyse devam. Devam devam. Orada maçların kalitesini görüyorsunuz değil mi? Gelen oyuncularım vesaire.
Aman diyeyim oğlum, öleceksin gibi ya. Dikkat et yani. Ben buradan bir v bir tamam. Piper'la Nani'ye karşı bir v bir atmak yani kolay değil, anladınız mı? O yüzden iyi güzel, oh be. Çok böyle bir sorun yaşamadan aldık ama Nani'de ulti multi var mıydı yok muydu bilmiyorum yani. Şu an varsa sıkıntı. Hiper ulti varsa hele acayip sıkıntı. Mortis'te ulti var mı ona bakalım. Mortis'te ulti varmış. O biraz tehlikeli bizim için. Nani'ye şöyle bir uzaktan dokundursak olacak. Hmm, bu üzücü oldu mesela. Harşan gel geri, ananı sikmeyelim beraber. Harşan kafa at onu oğlum. Kötü oldu şu an. Oğlum ikisi ikiniz birden mi yediniz? Abi ne? Bu ne amına koyayım? Ciddiyim, bu ne mesela? Harşan alırsın herhalde birini. Çok iyi. Tamam güzel. Guest oradan ölür mü? Ölmedi lan, helal. Tamam, Brock da salıyor zaten. Bence oynasa burada bizi domaltır gibime geldi Brock. Abi bu kadar hani şanssız bir takım olamaz gerçekten bak. Kimyamız mı uyuşmadı ne oldu bilmiyorum ama bu kadar şanssız takım olamaz abi. Neyse devam. Kazanmamız lazım. Ya bu maç kaybedersek neyi kazanacağız anladınız mı? Onu ben demeye çalışıyorum. Bu maç kaybedersek biz neyi kazanacağız amına koyayım? Şu kod komposur'u da domaltsak güzel olacak gerçekten yani. Bakalım zaten ortayı kırıyor direkt. Ortayı kırdığı gibi ben dalabilirim. Kırmadı bu sefer. Zekileşmiş herhalde biraz vatandaş. Tamam. Yine Harşan gidiyor böyle. Yarın yokmuş gibi gidiyor. Harşan ananı sikeyim sen. Hadi Harşan hadi. Ananı sikeyim Harşan ananı. Abi adam bize Mortis'e karşı koruması lazım. Adam korumuyor ya. Ne mesela bu saçmalık yani. Aksuar da basmadı. Oo, aklına yine geldi Harşan'ın ya Aksuar. Orada bassaydı ben de kurtulurdum amına koyayım. Tamam hadi bakalım buradan bir şeyler izleyecek miyiz? Tamam buradan bayağı iyi. Alır mı bu arada? Ultiyi tutturdu mu tutturamadı mı göremedim. Buradan ölmez herhalde bu ultiye yani. Doğucu mocu bir şeyler gelir yani buradan. Aynen bence de. Gayet iyi şu an. İyi gidiyor. Tamam çok güzel evet. Orada ben dedim patladık herhalde ama sorun yok. Bence alır ya buradan. Adam Guest yani. Enzo'yu da domaltmış oluruz hem de. Buradan biraz zor alacak gibi. Bakıyoruz kim kimi yiyecek. Dünyanın en iyisi mi yoksa Kolpa'dan bir Nani mi? Evet, Kolpa'dan bir Nani aldı amına koyayım. Ama tabii Nani'ye karşı oynamak zor da sikeceğim ben bu Harşan ya. Va orospu çocuğu gibi oynadı adam ya. Beynini kullanmadı amına koyayım. Mortis'e dikkat. Tamam Mortis oradan gömdüm, iyi oldu o bir tane. Oo Brock. Johnson ya. Burayı kırması Brock'un çok iyi bu arada. Tamam güzel. Hocam öleceğim hocam. Tamam güzel, bu ulti çok iyi oldu. Kurtardı. Hadi. Çok güzel evet, aldım onu oradan iyi bir şekilde. Lan ona bir tane hadi. Tamam çok güzel evet. Oh be, turu aldık en azından, bu turu aldık. Bu güzel. Nani'deki hiper ulti var ya, bizi bitirecek gibime geliyor. Umarım bitiremez ya. Ulti kasacağım. Bak adam bastı hiperi bu arada, sesi geldi. Nani yani. Hadi kafa at ona. Kafa attın ona. Oo, oo, oo man. Damn man. Sakin olalım burada, biraz can toplayak. Biz bizim adamlar taşıya dursun. Tamam. Ya taşıya dursun da değil de biraz kontrol vermesinler, anladın mı?
Yarraydık arkadaşlar, kaybettik. Ya kanka sikeceğim ya. Hadi. Baba Pro bir ve üç. Brock'u domalttık bir anda. Yok, domaltamadık. Vay orospu çocuğu. Ya nasıl ölmüyorsun lan? Abi nasıl ya? Ya biz bu maçı kaybediyorsak amına koyayım neyi kazanacağız lan biz? Senin götünü sikeyim ya ben. Al eksi yüz on yedi yedik amına koyayım. Dünyanın eksini yedik tek maçtan. Bu gerçek mi değil mi? Bu ne amına koyayım? Oynayamayan adama bak ya. Adam pro'dan faillemiş amına koyayım yüz elli puandan. Evet, bu da orijinali bu arada. Bu adama da işte yenilmiş olduk amına koyayım. Ne güzel domaltacaktık.
Let us end this gently.
Aa, yarrak gibi oynadılar ya arkadaşlar. Şimdi yalan olmasın da bizimkiler. Adamların ikisi de, bizimkilerin ikisi de pro neredeyse. Diğer failleyen adamı da şey yap, pro gibi sayarsak. İkisi pro, benimle aynı seviyede oynadılar amına koyayım. Aynı düzey, aynı düzeyde oynadık adamlar. Rakipte de öyle çok üstün bir oyuncu yoktu yani. Rakipte de normal oyuncular vardı. Hepsine bakmadık herhalde ama. Canım sıkılmadı değil yani. Bu maçı kaybetmek hiç olmadı ya. Gerçekten yani. Hani neyse, hiçbir şey demeyeceğim. Ben devam edelim. Ee, burada Çaka tamam banladı bizim adam, güzel. Ben de e, Miko'yu banlamayacağım. Miko çünkü o kadar iş yapmıyor. O yüzden burada Angelo'yu banlayalım biz. Adamlar almasın. Tehlikeli çünkü. Mina'yı banlamış adamlar. Tamam, o da okey. Mina'yı niye banlar bilmiyorum ama banlamaları güzel, fena değil. Bakalım ilk seçimden ne alacak adam. Melodi'yi alabiliriz bu arada. Melodi'ye şöyle kalkan aldım. Melodi'ye kalkan işte bu taktikle aldım mesela. Amber geldi. Hani hangi taktik onu söyleyeyim. Videonun başında anlattım böyle. Altı karaktere baktım mesela soygunda oynanan. İşte yükselttim direkt, anladın mı? O altı karakterin içinde hangi karakterler varsa. Alma abicim, yapma şu gerizekalı gibi seçim yapmayın artık. Vallahi yeter, beynimiz sulandı artık bu sizin mal mal seçimlerinizi. Biz de artık dinliyoruz bak. Al işte beleşten artı aldım adam mesela. Abi inanılmaz ya. Piper alsa mükemmel ya. Gerçi seçimler harika. Lily tamam, Lily alması güzel oldu. Kar Allah Allah, adamlar artı almadı ya. Bu ne abi, nasıl bir oyun lan bu? Ama şu an Gizemli Ligi'ndeyiz ya. Biraz mallarla karşı karşıya olabiliriz. Ondan dolayı da olabilir. Kazanmamız lazım. Şu yeni skin'i de deneyelim. Dün videoda buna ahlaksız skin demiştik ama. Hocam güzel skin be. Şöyle baktığımızda. Yani Melody'nin tipi hiçbir zaman sevmedim. Şöyle tip. O, bence Melody'nin tipine daha güzel şeyler yapılabilir. Neyse abi, çok da önemli. Biz karaktere odaklanalım yani. Karakterin önemli olan tipi değil işlevidir diyerekten devam edelim. Bizim şey umarım doğru yıldız gücünü seçmiştir bu arada. E, maymun olan. Bıyıklı maymun olan. İnşallah doğru yıldız gücünü seçmiştir. Yani sağdan git. Tamam sen siktir git sağdan. Bu adam çok istedi oradan gitmeyi. Ben buradan domaltacağım eminim ya. Domaltırız yani. Tamam, Lili'nin burada olacağını zaten cümle alem biliyordu amına koyayım. Kör padişah bile biliyordu Lili'nin burada olacağını. O yüzden onu kolay şekilde indirdik. Burada biraz durak, sonra gidip dalak. Evet.
bir iki bir iki üç bir Doge, tam Doge'a gerek kalmadı. Dalalım abi direkt. Biz burada kasayı yok ederiz zaten. Kim doğarsa doğsun bizi de kolay kolay öldüremez. Amber da olsun bilmem Carl olsun bizi öldüremez yani. Lily de öyle. A- Aksesuarımız falan her şeyimiz var, bizi öldüremezler. Biz de bu arada hasarı verelim artık hadi. Hani bizim adamlar da bir defans yapsa iyi olacak. Miko defansını amına koyayım, saçmalığa bak. Tamam iyi şu an. Bayağı gömdük. Kaybettik arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Burada Miko'ya yazar bu maç yani adam. <sighs> Piper ya, Piper ya. Piper ya. Burada koyayım. Piper unutmuşum ben abi. Defansta ben iyi bir şey var zannediyorum. Adam Piper aldığını unutmuşuz adamı mesela yani. Piper aldığı için kaybettik. Adam gibi bir defans alsa en azından bize saldıran karakterlerden bir tanesini kes, kesebilse eğer. Mal orospu çocuğu. Mal mal. Geri zekalı ya. Adam Piper seçti şaka gibi. Bu sefer direkt Lily'e böyle yem gibi gitmeyelim. Mermi efekti güzel bu arada bu karakterin. Piper hadi sen de bir iki vur da bir şeyler yapabil yani. Miko sen ne yapıyorsun abi? Atağa gitsene amına koyayım sen. Adam öldürmeye çalışıyor lan. İnanılmaz bir Miko oyuncusu gerçekten yani. Tamam biraz defansif diyeceğim de. Hoş olmadı. Diyorum lan ben defansı ben mi alsaydım acaba yani? Ben mi defans karakteri alsaydım? Bak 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 mala bak bak. Bu Piper bunların ikisini kesene kadar da on on beş yıl geçer zaten. Yok kafadan yani. Tamam. Bunu burada indiririz. Şöyle bir gidelim. Tamam adam tam bizim gidiş yolumuza attı ya onu. Olmadı, hoş olmadı. Burada bunu oyalayalım. Tamam iyi. Öldüremedi, inanılmaz gerçekten. Bunun beni öldürememesi. İşte böyle mallarla maalesef karşı karşıya ve yenileceğiz bunları. Üzücü olan kısım bu. Mesela Miko nerede şu an? Miko ne yapıyor? Miko falan defans yapmaya çalışıyor ya, kafayı yersin amına koyayım. Kafayı yersin kafayı. Adam defans yapıyor Miko'yla. Tamam biraz hasara gidelim. Abi Miko defans yapıyor, ne yapayım? Hasara gideceğiz. Aa adam atağa geldi ya. Bak bir de defansa gidiyor. Koparsın amına koyayım. Hayda ne, neler diyorsun Miko ya sen? Hadi ya ciddisin he? İnanılmaz bir oyun. İnanılmaz bir oyun ya. Miko olan çok hasarım var kasada. Adam gerizekalı. Burada Miko alan orospu çocuğudur. Eksi yüz bir al işte amına koyayım. Bak ne, ne oldu şimdi? Oynama sen, oynama. İlk günden sen master atma. Sen efsane atma ilk günden. Bekle son gün sen kasarsın zaten amına koyayım. En yüksek zaten efsanevi bir atmışsın lan, iki bile değil bir. Sen de oynama, sen zaten ne neyine kasıyorsun lan?
Delirirsin abi, kafayı yersin ya. La bu adamlar oynamayı versin ilk günden ya. Üf, yeni bir sistem gelmeli bence şu aşamalıya. Zaten yakında gelecektir yeni yılda. Abi ilk bir haftadan böyle şöyle diyeyim ben. E, Master atan oyuncular diğer sezon başladığında, yani önceki sezon biz Master attık ya, bu sezonda ilk bir hafta bizim oynama hakkımız var ama Master atamayan oyuncuların ilk bir hafta oynama hakkı yok. Onlar bir hafta boyunca oynamayacak aşamalı. Anladınız değil mi demek istediğimi, anlatabiliyor muyum? Yani ilk bir hafta full master yapanlar, yani kaliteli oyuncular, bilinçli oyuncular böyle oynayacak kendi aralarında. Onlar zaten bir hafta içinde ligini yükseltir. Ondan sonra diğer işte oyuncular, efsane yapanlar daha önceki sezonlardan, onlar oynayabilir. Umarım anlatabilmişimdir. Burada Kolpa'dan ultisi banlayalım, almasınlar. Mine'yi falan banlasak da iyiydi ama neyse, rakip, rakip de banlamamış. Mesela bizim adam Bibi tutuyor abi. Olmuyor kardeşim. Oyunda amına koyayım bir an Hindistan böyle. Bir an böyle çok gelişmiş binalar. Bir an böyle adam konteyner evde yaşıyor mesela. Varilin içinde yaşıyor adam. Öyle yaşamaya çalışıyor. O adamla sen e, şeydeki Dubai'de işte yaşayan kaliteli adamı yan yana getirirsen ne olur amına koyayım? Büyük bir fark olur, anladın mı? Öyle olunca da denkleşmez ya. Al işte adam Bibi aldı. Adamın Bibi alması kötü değil. Adamın Bibi alması nasıl kötü? Adam hiç düşünmeden Bibi alıyor mesela. Diğer karakterlere bakmıyor. Direkt maça giriyor, lan ben Bibi oynayacağım diyor ve Bibi alıyor. Savaş topunu görünce adamın aklına Bibi'den başka bir şey gelmiyor. Almayın arkadaşlar, Bibi iyi değil ya. Bana Mina önerme, sen al madem ya. Bana seçim gelene kadar sen alırsın ya Mina'yı elli kere. Rakip Hank alacak gibi veya Bull. Bull alırsa da bok yedik. Hank alırsa da o kadar yine bok yeriz de o kadar yemeyiz ama. Bu sefer biraz daha az yeriz böyle. Rakip Twist'i buradan iyi bir oyuncu gibi gözüküyor. Şu Twist'i ve D X N Y Y. Onlar iyi oyuncu gibi gözüküyor derken Cordelius fena değil. Güzel. Ben buradan herhalde bu gidişle Kitmit alacağım. Bakalım. Belli olmaz abi ne alacağım. Lumi şöyle elimizde bir dursun. Bakalım son adam ne alacak buradan. Onun alacağı şeye göre ben de güzel bir şey çekeceğim. Hank vesaire olabilir mesela. Hank şu an ama iyi ya. Veya Buster. Bakalım ne alacak. Yani. Yani yani. İyi olmadı Hank'in gelmesi ama. Bull ben mi alsam diye düşünüyorum şu an biraz. Alsak mı acaba Bull'u yoksa? Bu sefer de çok tank olacağız yani gerçekten. Sen bana mesela Buster önerme burada ya. Sen Bibi aldın ya. Bana bir önerme hakkın yok senin. Önerme kardeşim, önermeyin, önermeyin. Stu öneriyorum. Mal mesela. Stu öneriyor adam. Bull alacağım burada. Bull biliyorsunuz çok beleş bir karakter. Oynanması da kolay. Hatta Mine'yi ben oynayayım. Bull'u diğer adam oynasın. Değişirse tabi. Tam değişmiyor, değişmiyor. Tam değişmiş. Ya bunun oynanması burada çok önemli ama Mine'yi bence daha iyi oynarız gibime geliyor benim. Ee, şöyle komplara baktığımızda böyle gerçekten geri zekalıların oynadığı bir oyun gibi gözüküyor şöyle. Ama bence iş yaparız ya. Bizim komp güzel gibi, fena olmadı yani. Ya fena olmadı derken çok tank olduk. Rakibin komba göre iyiyiz diyelim biz ona. Tamam, rakipte pro yok. Bizim yanımızda da pro yok. Güzel. Gerçekten dengeli şu anda. Devam edelim.
Şöyle zınk. Zınk zınk zınk. Ne oluyor? Benim o mermi nereye gitti mesela? Vuramadık ya. Top ayağıma mı geldi? Yo. Neyse abi devam. Bibi oradan ölecek zaten. Kalp attı ya bir de koparsın ya. İnanılmaz inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Tam ona iyi vurdum. İyi, bunun beni alması iyi mi oldu kötü mü oldu bilemedim. Rakibin base'inde pusarım yani ben. Sorun yok benim için. Burada dururuz bence. Şurası güzel. Tamam. Ama kardeşim aksesuar bizim ne zaman mı gelecek artık hani. Bastım da demek ki mermiyle aynı anda basmamak lazım. Evet, işlemiyor. Bul buradan biraz can toplasın. Biz o sırada idare edelim. Taşıyacağız yani. Tamam, bul artık dalabilir bence aksesuar basıp. Hocam şöyle aksesuar bastım. Bu ulti atacak gibi de atamadı. Ah lan, onu alsaydım. Tamam iyi. Ama olmadı bu. Zaten o ben onu öldürseydim de bu adam gol atardı, evet. Canım sıkılıyor ya bu. Yani gerçekten ya. Benim dediğim sistemin gelmesi lazım. Yoksa insanlar mental kalmıyor. İnsanlarda mental diye bir şey kalmadı artık. Bula bak. Öl sen de. Aksesuar basayım ben şöyle. Tam buradan gol garanti zaten de. Az daha atamıyorduk lan. Aa, atamadık ya. Bul şut çekeceksin lan kaleye. Bir şey yapmayacaksın abicim. Zor bir şey değil ya. İlk defa oynuyor amına kodum oyunu ya. İlk defa oynuyor amına kodum oyunu. Devam. Bak ya bak ya bak ya. Rakip de köpek gibi oynamaz mı? Ulan şu rakiplerden birini bile bizim yanımıza vermiyor ya böyle. İlk maç verdi bir de ilk maçta. Ya adamlar gerçekten yanıma gelenler çok kötü oynuyor arkadaşlar. Gerçekten yani. Ne seçim şeyi var ne komp bilgisi var, hiçbir şey yok. Aksesuar basamadım zamanında, kötü oldu. Bastık da yani geçti artık. Gol yedik, evet, kaybettik biz. Ben çok sabırlı bir insanım gerçekten arkadaşlar. Sabırlı bir insanım da. İnsanın artık hani boğazlayacak. Utanmasalar bak telefondan el çıkacak, boğazlayacak beni. O derece sabrımı sınıyorlar ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz artık yani. Hala kalp sıkıyor. Sen proje misin lan sen? Ne bu yani? Bu ne mutluluk ya? Tabi adamda ne master derdi var ne bir pro derdi var, bir şey yok. Bir yarram yok böyle. Adam böyle keyfince oynuyor yani. Biz böyle çabaladığımız için yok pro yapacağız bilmem ne yapacağız. Ondan bize böyle oluyor. Başımıza ondan bunlar geliyor zaten. Tamam iyi. Güzel atamadı. Gol. Peh. O da olmadı. Onu da beceremedik. Bul. Abicim bu kadar zor değil. Aksesuar basacaksın, ulti basacaksın. Bu kadar. Yapman gereken şey basit senin. Ciddi diyorum bak, basit bir şey.
Tamam, ona döşedim baya. Ama öleceğim herhalde, evet. Bu sonunda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çok oh be, sonunda o gol atıyoruz ya. Sübhanallah, ilk defa görenler beğensin. Gol attık. Onda biraz zor attık herhalde, baksana yani sürdü, bir süre sürdü yani gol atmak için. Tamam. Tamam, biz çok dal, dalıp ölmeyelim. Dalıp ölmedikçe sorun yok. Zıng zıng zıng. Oo, yok olduk. Kaybettik herhalde yine. Tamam, yo yo tamam. İyi, bizim adam en azından savundu diyebiliriz. Oğlum Bull ölmüş lan. Hem de Cordelius'a karşı ama ultisi varken tam çok bunda bir şey demeyeceğim. Fena değil, şu an iyi gidiyoruz. Yani gol yemiyoruz bir on saniye falan. Bayağı dayandık, iyi dayandık. on on beş saniyede gol yemiyoruz kardeşim, mükemmeliz bence. Tamam. Bayağı hasar verdim. Bul hadi. Sendeyiz. Bas oğlum. Hadi aslanım. bir iki ulti kasıp şut. Tamam, imkansız. Çok zor şeyler istedik. Evet, farkındayım yani. Tam oradan gol atamaz herhalde. Delireceğim. Delireceğim. Tamam. Hiperim doluyor. Bu ne abi? Hasar yiyoruz. Olur olmadık yerlerden hasar yiyoruz. Tamam. Kaybettik. Allah'ım ya Rabbim. Çıldıracağım ya. Eksi altmıştan fazlasını vermeyeceksin. seksen bir verdi. Orospu çocuğu.
Shout out to all my melody minions.
Ya bu ne ya? Abi gizemli bir adam. Yemin ediyorum bak, senin ilk günden kasmana hiç gerek yok. Bir şey diyeyim, ikinci günden üçüncü hiç kasma ya sen. Gerçekten hiç kasma yani. Ne bu ya? Bu ne ya bu? Şuraya bak ya. Daha önce bu kadar cenabet bir gün geçir ya, gerçekten bataklık ya ve bok gibi bir lig, buna battım mı çıkamıyorum lige ya. Şuraya bak. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Yapacak bir şey yok. Kasamadık yani. Böyle oldu. Şurada ödül müdül zaten hiçbir sikim yok. Neyse, iyice saçma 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 yerlere girmeye başladık. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğenirseniz sevinirim. Bay bay.